Bazı şairler zamanla şiir olur. Oya gibi işlerler heceleri gülerek. Telkari kraliçe tacına mücevher bir göz olurlar. Nazara karşı ışıltılarıyla aydınlatırlar çevrelerini. Şairler şiir olurlar bazen. Kelimeler düşer beyaz kağıda. Bir yudum şarap içesiye, ahenkle sıraya dizilirler kendiliğinden. Deyim olurlar, uyak olurlar, mecaz, ironi, kulağa küpe olurlar. Şairler şiir olurlar. Gülmeleri, edaları, tavırları, tarzları tümden şiir olur. Laf kalabalığı, parmak sayısı, hece. Zorlama, kafiyeye gerek duymazlar. Gel derler mesela tek hece. Şiirdir anlarsan. Göklerin kapısı açılır, cennet melekleri buyur eder adeta. Sonsuz mutluluğa çağrıdır. Kal der, bu da bir şiir, tek hece. Davettir, kavuşmaktır. Sınırların kalktığının ilanıdır. Şiir olurlar zamanla şairler. Sev dediklerinde şairin başyapıtıdır anlarsan. Tek hece. Tek hece.